Tavşan mı? Tavşan değil mi?
Kanguru.
Biri bir göle bakarken iki böyle yapar.
Ne? Birisi deli mi? Anne. Birisi deli mi? Ya atlayamıyor.
3 defa çektim.
Anne birisi deli mi?
Derin tabii. İstersen bakalım. Ay.
Bak. Kedi yok anne.
Çok güzel değil mi? Ağaca tırmanmak istiyorum.
Hadi kedi atı. Bak kedi var. Evet. Anne. Ördek mi bu? O ağaç. Anne, anne.
Ondan sonra tam bir sıkıntı gelecek geldi. Alalım alalım dedi, aldık.
Hani o yer altındaki düz alan vardı ya, orada sürecekti.
Ha.
Yavuz orası çok dümdüz Yavuz. Skuter o kadar iyi kayıyordu ki.
Hızlı mı?
Çok hızlı Yavuz.
Muhammed montunu giyen.
Tırtıklı alanları hiç sevmiyorum.
Ha bak nereden sallanıyor.
Anne benim
Buradan yukarı.
köprü, köprü, köprü.
Hani ağaç kabuğu ne var?
Bekle bekle, hayır.
Ağaç kabuğu.
Ya Selim ağaç kabuğu değil.
Ne sallanıyor ya? Ben de abartı bir şey sandım anne.
Hayır.
Hani babam aşağı fırlatırsın hani.
Yapma.
Yaptık.
Ya hani gelmek istemiyordun?
Anne çok güzelmiş.
Ya.
Ben sana inansaydım.
Ya.
Anne çok güzel burası.
Yükseldikçe korku başlıyor.
Yavaş.
Anne bu da var. Evden kasası kötü.
Köprü nereye kadar uzanıyor? Hadi gel oraya gidelim. Evet.
Hadi gel.
Yapma.
Düşeceğim ya.
Hadi gel. Çık ıslatman lazım. Tamam.
Ben çıkayım.
Böyle.
Sana selfie yapayım.
Ama böyle çık, tamam mı?
Niye böyle?
Çünkü ay yamuk değil.
Kamera var, yamuk yumuk çekiyorsun sen. YouTube'u çıksın. Yani bak.
Hadi Furkan.
Bakalım burada yemek var mı? Acaba bilmiyorum.
Vardır ya.
Burada sıra bekliyoruz.
Bütün ekmekli köfte ekmek var.
Köfte ekmek var. Şey var, hamburger menü var.
Anne, baba.
Bir tane pizza menü. İçecekleri nasıl olacak? Onu orada seçersiniz. Öyle, tamam. İki tane de köfte ızgarası menü.
Baba.
Aldın mı?
O benim.
Bunu açsana.
Aa, bir şey yap.
Elimi böyle aç.
Açamıyorum ki. Harun şunu açar mısın?
Anne babam kaslı. Sen de pipet var. Anne yayasını süreceğim. Anne yayasını süreceğim.
Tschüss.
Hadi gel Yavuz Selim, mi?
Ben hiç sürmedi ya.
Güne doğru gidelim mi?
Ya.
Malta Köşk kalabalık yer. Tatlı mı <laughs> orada bir yerde.
Haklısın.
Dedim.
Manzaralı bir yer. Abi ne içiyorsun?
Ne içiyorsun gene yani?
Öldü bitti. Aa,
Görmediniz mi? Yok. Satıştır.
ben yok.
Kenara, diğer kenara geç.
Merak etme, hani yola atlayacak kadar şey değil olsun.
Ama yol atlayacak demiyorum. Hadi Yavuz gel, tahterevalliye binelim.
Ben Çık çık çık.
Hadi geç. Harun sen karşıya geç, biz Yavuz ikimiz buraya geçelim. Anca eşitlenir. Ay ne güzel. Havada kalmak.
Aa, düştüm bir çayım.
Uçuyorum.
Oynayacak bebek mi? Sanki böyle ayı düşüyorsun.